Karma ve Dharma nedir? Karma ve Dharma, özellikle Hint felsefesi ve dinlerinde önemli iki kavramdır. Her ikisi de kişinin yaşamını, davranışlarını ve kaderini şekillendiren temel ilkeler arasında yer alır. Ama anlamları ve işlevleri farklıdır. Karma nedir? Karma, Sanskritçe'de eylem veya fiil anlamına gelir. Kısaca, her eylemin, düşünce, söz ya da davranış bir sonucu vardır. İyi niyetle yapılan işler olumlu sonuçlar doğurur, kötü niyetle yapılanlar olumsuz sonuçlar getirir. Karma, sadece bu yaşamı değil, reenkarnasyon, yeniden doğuş döngüsündeki gelecekteki yaşamları da etkileyebilir. Örnek, başkalarına yardım eden bir kişi, bu yaşamda ya da bir sonraki yaşamında olumlu sonuçlarla karşılaşabilir. Dharma nedir? Dharma, doğru yol, görev, ahlaki düzen ya da kozmik yasa anlamına gelir. Bireyin toplumda, evrende ya da hayatında üstlenmesi gereken rolü ve görevleri ifade eder. Bu görevler kişinin yaşı, cinsiyeti, sosyal konumu, mesleği veya yaşam evresine göre değişebilir. Dharma'ya uygun yaşamak, evrensel düzene uyumlu yaşamaktır. Örnek, bir doktorun hastalarına dürüst ve özverili hizmet vermesi, onun dharmasıdır. Karma ve dharma arasındaki farklar. İkisi bir arada düşünülürse, dharmaya uygun yaşamak, iyi karma yaratır. Dharmadan sapmak, kötü karma yaratabilir. Tabii, karma ve dharmayı Budizm, Hinduizm ve günlük yaşam perspektiflerinden ayrı ayrı detaylandıralım. bir. Hinduizm'de karma ve dharma. Dharma. Hinduizm'de dharma, kast sistemine, yaşa, cinsiyete ve yaşam evresine göre değişir. Herkesin yerine getirmesi gereken bireysel bir görevi vardır. Örneğin, bir savaşçının dharması savaşmak ve adaleti sağlamaktır. Bir öğrencinin dharması öğrenmek, bir ebeveynin dharması çocuklarını yetiştirmektir. Karma, ruh yani atma, yeniden doğuş döngüsü yani samsara içindedir. İyi karma biriktiren kişi, sonraki yaşamında daha iyi koşullarda doğar. Nihai amaç, karmayı aşmak ve mokshaya yani kurtuluşa ulaşmaktır. iki. Budizm'de karma ve dharma. Dharma. Budizm'de dharma, Buda'nın öğretileri anlamında kullanılır. Dört yüce gerçek, dukkha, sebebi, ortadan kaldırılması, sekiz aşamalı yol, dharma'nın özüdür. Doğru düşünmek, doğru eylemde bulunmak, doğru konuşmak gibi etik ilkeler dharmaya dahildir. Karma. Karma, zihinsel niyetlere dayalıdır. Yani, niyet, en önemli faktördür. Her niyetli eylem, bir iz yani vasana bırakır ve bu iz kişinin geleceğini şekillendirir.
Budizm'de amaç, kötü karmadan arınmak ve aydınlanmaya yani nirvana'ya ulaşmaktır. üç. Günlük yaşamda karma ve dharma. Modern ya da seküler bir bakış açısıyla. Dharma. Günlük yaşamda dharma, etik ve sorumlu davranmak anlamına gelir. Bir öğretmenin öğrencilere karşı adil ve sabırlı olması, bir iş insanının dürüst ticaret yapması dharmaya uygundur. Toplum içinde rollerimize uygun ve başkalarına zarar vermeden yaşamak dharmadır. Karma, ne ekersen, onu biçersin sözüyle benzeşir. Günümüzde insanlar karmayı genellikle, iyilik yaparsan iyilik bulursun şeklinde algılar. Negatif davranışların bir şekilde seni bulacağına inanılır, örneğin dedikodu yapanın kendi çevresi bozulur gibi. Özetle, dharma, ne yapmamız gerektiğini gösterir. Yani ahlaki pusuladır. Karma, yaptıklarımızın sonucudur. Yani ahlaki banka hesabı gibi. Bu ikisi birlikte hayatı şekillendirir. Doğru görevleri yerine getirerek iyi sonuçlar yaratırız. Karma ve Dharma üzerine bir hikaye. Büyük bir şehirde, prestijli bir teknoloji şirketinin genel müdürü olan Zeynep, yoğun bir iş temposuyla günlerini geçiriyordu. Her gün yüzlerce mail, onlarca toplantı ve sayısız karar alması gerekiyordu. Ama Zeynep, işinde ne kadar başarılı olursa olsun, insanlara adil davranmak ilkesinden hiç vazgeçmemişti. Bir sabah şirkete yeni bir güvenlik kamerası sistemi kuruldu. İlk hafta sonunda güvenlikten bir rapor geldi. Bir çalışan, depodan izinsiz yiyecek alırken görüntülendi. Kameraları incelediler. Görüntülerde, şirkete düzenli olarak paket getiren bir kuryenin, mola sırasında kantine girip birkaç sandviç ve içecek aldığı görülüyordu. Kurallar açıktı, şirket dışı çalışanların kantini kullanması yasaktı. Danışmanları hemen tepki gösterdi, bu hırsızlık. Derhal firmasıyla iletişime geçelim, İşine son verilsin. Ama Zeynep öyle yapmadı. Ertesi gün kuryeyi ofisine çağırdı, kameralara takıldın. Söyle bakalım, neden böyle bir şey yaptın? Genç kurye biraz utandı, sonra konuştu, kız kardeşim hasta, annem işsiz. Günde üç farklı şirkete teslimat yapıyorum ama bu hafta motorum arızalandı, cebimde yemek parası kalmadı. O gün kantinde kimse yoktu. Birkaç sandviç aldım. Özür dilerim. Zeynep düşündü. Kurallara göre bu davranış yanlıştı. Ama bir yandan da onun görevi sadece bir şirketi yönetmek değil, topluma karşı da etik bir sorumluluğu yerine getirmekti. Bu onun dharmasıydı. Şöyle dedi, evet, kural çiğnendi. Ama senin niyetin zarar vermek değildi. Sen hayatta kalmaya çalışıyorsun. O gün şu kararları aldı. Gencin firmasıyla görüşüp işine son verilmesini değil, ona ek destek verilmesini sağladı. Şirketin sosyal sorumluluk bütçesinden, zor durumda olan kuryelere yemek ve ulaşım desteği sağlayacak bir program başlattı.
Ve kuryeye özel olarak küçük bir burs vererek, kız kardeşi için sağlık giderlerini karşılamasına yardım etti. Aylar geçti. Kurye daha sonra gece üniversiteye yazıldı, yazılım okumaya başladı. Bir gün stajyer olarak Zeynep'in şirketinde işe alındı. Zeynep ona gülümsedi ve şöyle dedi: kendine ve başkalarına karşı görevini unutmadığında, hayat sana iyi karma ile geri döner. Mesaj: Zeynep, sadece kural koyan bir yönetici değil, dharmasını bilen bir liderdi. Kurye, hatalı bir eylemde bulunmuş olsa da niyeti kötü değildi ve şansı döndü çünkü karşısına dharmayla davranan biri çıktı. Böylece hem iyi karma doğdu hem de bir hayat değişti.